Yaptığınız prim, ismimi kullanıp yaptığınız prim. Videoda ben yokum bile ama hepiniz kullandığınız beni kapakta gibi. İstemem birinizi bile yanımda, ben lazerim izlenim hepinizi geçerim üstünüzden asarak ve asalak olursunuz benim için tacımı getirin, sesinizi kesin. Kral burada, Laz başlığa yaz Laz yoksan bile moruk başla Laz yaz. Primini kas kas, harbiden kas kas. Aa. Çalıyorsun içerik bari kapağını değiştir. Normal videoyu hile diye geçiştir. Supercell görünce ihtarı yersin, hileyi sil hemen tak diye değiştir. Aa. Priminiz bitmiyor ki, hepiniz olmuş primci. Gördüğünüz para bizde tabi olun BSC. YBC abin nerede butu? Hayırdır güzelim, izlenmiyorsun son zamanda. Gel sanki ecelin. Gel sanki ecelin. Gel sanki ecelin.